WRC 10'un Switch versiyonu o kadar kötü ki bazen PlayStation 2 oyunlarının grafikleri bile daha iyi görünüyor. Ve arkadaşlar, bugün size Switch'teki WRC 10 oyununun neden bu kadar kötü olduğunu söyleyeceğim. İlk öncelikle bu oyun normalde 1000 lira üstü bir fiyat. Yani neden böyle olduğunu bilmiyorum ama ben de indirimdeyken almıştım. 20-30 TL almışım ama açıkçası şu an bakacak olursak grafiklere falan 20-30 TL bile değmez oyun yani. Şimdi size bu neden değmediğini göstereceğim. Öncelikle bu oyunu yapan firma bu oyunu ilk önce PlayStation 4'e ve 5'e hazırlamış. Sonra Nintendo'ya para kazanmak için hazırlamışlar. O yüzden pek dikkat etmemişler buna. Şimdi pek fazla lafı uzatmadan oyuna girelim. Mesela bu oyunun açılış hızı PlayStation 5'te 7 saniyeyken Nintendo Switch'te 40'larda bir şey. Hem yavaş açılıyor hem de 30 FPS bu arada oyun. Şimdi grafiklerini göreceksiniz, berbat yani. Hayır, bu oyunun Nintendo Switch versiyonu piyasaya sürerken ekip ne düşünmüş acaba? Ben onu merak ediyorum. Aşırı şekilde tamam, biraz havalı da yani oyun o kadar havalı değil, haberiniz olsun. Ayrıca menüsünde de acayip takılıyor yani nedense. Tabii yani bir PlayStation'la karşılaştırmamak lazım. O da doğru. Ama yani hem grafikler kötü, hem yavaş açılıyor, hem menüde takılma var, hem 30 FPS. Yani bunlar bayağı etkiliyor oynanışı. Hani mesela şimdi şöyle düşünün. Grid Autosport oyunu var burada. Bilmiyorum oynamış mısınız, oynamamış mısınız? Ama oynamışsanız Switch'te acayip çalışıyor o oyun. Evet, şimdi bak giriyoruz. Hani Switch'te bu kadar acayip iyi çalışan bir oyun var ki.
3, 2, 1, let's go. Caution, left 5, brake, into, right 4, narrows, into, left 4 short, very narrow, keep middle, and right 6. And right 2, don't cut, into, left 2, and right 3, keep into, left 2 short, into, right 2, cut, widens, into, square left, 50.
Switch'te WRC 10'u oynadım ve bir gözümle grafiklere, diğer gözümle FPS'e baktım. İkisi de aynı anda yoktu ya. Yani şimdi bu videoya PlayStation 5 ve PlayStation 4'teki grafiklerini de koyacağım. Yani belki şu an görüyorsunuzdur. Hani çok iyi oradaki grafikler ve bu asla, bakın hala girmiyor, bakın giriyor bak. Girdi girdi bak. Yakınlaştıracağım şu an grafikleri, anlayın bakın. İğrenç yani. Bakın oyundan bir görüntü de göstereceğim. Yakınlaştırması. Ayrıca 30 FPS. Yapımcı ekip bununla çok uğraşmak istememiş herhalde. İyi bakın şu otların, çimenlerin kalitesi mükemmel. Ayrıca 30 FPS ya. Baksanıza ya. Şunlara bak. Ya rezalet yani. Şimdi diyeceksiniz Switch kötü. Tamam. O zaman size bir tane oyun göstereceğim. Daha. Oyun hem muhteşem grafiklere sahip hem de 60 FPS. Sırf oyunu satmak için yapmışlar. Rezalet ya. Oyun 20 liraya bile değmez o oyun. Yani normalde gayet iyi. Hani yarış kariyeri oyunlarının en iyilerinden biri kendisi. Zaten PlayStation 4 5 versiyonları da bayağı güzel ama Switch versiyonu berbat. Şimdi bu Grid Autosport'a girdim bakın. Muhteşem grafikleri var ya. Hatta şöyle çıkarayım. Hadi dur ya. Evet arkadaşlar, şu anda yarışa giriyor. <laughs> Eksi 12. Çok güzel bakın grafikler. Hatta sesi açalım.
Finish ahead of him.
Welcome to Turkey. To be more exact, the Istanbul Park.
You're in position 8 and your teammate is second on the grid.
Lights are about to go green.
Bakın bakın şu kaliteye bakın yani. Yani şu an pek güzel oynayamadım ama yani pisliğin kalitesi falan acayip belli yani. Yani oynanış olarak çok iyi. Bakın şu taraftarların kalitesi falan, arabanın detayları falan müthiş yani. Hatta şöyle video kaydı. Şöyle video kaydını da koyacağım buraya. Evet arkadaşlar. Şimdi videomuz böyleydi. WRC 10 ya WRC 10'un bu kadar kötü olmasının sebebi yani sonuç olarak porta iyice uğraşmamışlar ama sonuç olarak yani çok kötü çıkmış. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Böyle videoların devamı için abone olursanız sevinirim. Abonede bir artış olursa çekmeye devam ederim.